Herkese merhabalar, gelin net resimlerle tek tek ürünleri inceleyelim. Evet, ilk ürünümüz, üç adet ayakkabı yıkama filesi, toplam kırk beş lira. altı kişilik kahve fincan takımı, yüz kırk lira fiyatı. Taç döküm kek kalıbı, yirmi sekiz santim boyutunda, doksan dokuz lira fiyatı. altı adet ayaklı cam ikramlık, seksen lira. üç adet patates soğan kovası, on iki litre kapasiteli, tanesi elli lira. Çelik rende, altmış lira. Lütfen kanala abone olmayı unutmayın, her şey için çok teşekkür ederim sizlere. üç adet paspas seti, altmış dokuz lira fiyatı. Tava ve tencere kapağı düzenleyici, kırk lira. Karaca beş parça mutfak seti, yüz doksan lira fiyatı. altı adet sakalama takımı, toplam altmış lira. Oyuncak ve çamaşır sepeti, yüz yirmi bir lira fiyatı. Paşabahçe markasına ait, dörtlü meşrubat bardak seti, toplam seksen lira. Buzdolabı düzenleyici seti üçlü, otuz sekiz lira. Kapşonlu bedenli bornoz, yüz kırk dokuz lira. Makyaj çantası, seksen lira. Dört gözlü yuvarlak top buz kalıbı, yirmi dokuz lira. Ahşap desenli beş parça banyo seti, toplam yüz seksen dokuz lira fiyatı. on iki adet plastik çerezlik, toplam kırk dokuz lira. Üçlü düzenleyici seti, yirmi dokuz lira. Kahve demleme seti, yüz otuz dokuz lira fiyatı. Arkadaşlar, BİM marketleri sizlere neler getirmesini istiyorsunuz? Mutlaka yorumlar kısmına yazın, biz de sizin için getirelim. İki katlı askılı banyo duş rafı, seksen lira. yirmi dört bölmeli tartolet kalıbı, kırk lira. Karıştırıcılı sürahi, iki nokta iki litre kapasiteli, altmış lira fiyatı. Kapaklı kase seti dörtlü, toplam altmış lira fiyatı. Kili bakliyat saklama kabı seti, kırk dokuz lira. Kili un şeker kabı, dört litre kapasiteli, toplam seksen lira. Ahşap çamaşır sepeti, kırk litre kapasiteli, yüz doksan dokuz lira fiyatı. Sunumluk seti ikili, yüz doksan dokuz lira. Banyo terlik tutucu, yirmi lira. Üçlü tırtıklı şekerlik, toplam doksan lira. üç adet saklama kabı seti, toplam otuz dokuz lira. Pratik el temizlik fırçası, yirmi lira. Çay şeker kahve seti, üçlü kavanoz, elli lira fiyatı. Sıvı sabunluk, kırk lira. üç adet sakalama kutusu seti, toplam doksan lira. Karnıyarık tenceresi, otuz santim boyutunda, yüz otuz lira fiyatı.
Altılı cam ayaklı tatlı bardağı, toplam doksan lira. Düzenleyici organizer, yirmi dokuz lira. Armut koltuk, iki yüz yirmi lira fiyatı. Çift taraflı gözleme ızgara tavası, yüz on lira fiyatı. Düzenleyici organizer saklama kutusu, on dokuz lira. Ahşap standlı fondü seti, otuz beş lira. on ikili baharatlık set, toplam doksan dokuz lira. dört parça el havlusu, toplam otuz dokuz lira. Takı düzenleyici organizer, kırk dört lira. Mikrofiber bez, sekiz parça, toplam kırk dokuz lira. İki bölmeli kahvaltılık sakalama kabı, dört adet, tanesi on lira. Çelik çaydanlık takımı, iki litre kapasiteli, yüz doksan lira. Yapay bambu ağacı, yerden yüksekliği on santim boyutunda, iki yüz doksan dokuz lira fiyatı. Altı bölmeli kahvaltılık seti, kırk lira. Çift taraflı cam silme aparatı, yirmi dokuz lira. Üçlü zigon sehpa, iki yüz yirmi lira. Kili kesme sunum doğrama tahtası, doksan lira. Üçlü banyo paspas takımı, toplam seksen dokuz lira. Pantolon askısı, altı adet, toplam seksen lira. on ikili baharatlık seti, toplam yüz seksen lira. yedi parça tencere seti, iki yıl garantili, toplam bin dokuz yüz doksan dokuz lira fiyatı. Aç duvar tablosu, kırk sekiz lira. iki katlı kek standı, altmış lira. Üçlü banyo seti, toplam altmış lira. Buzdolabı erzak saklama kabı, altı adet, toplam yüz lira. Cam su şişesi, bir litre, on dokuz lira fiyatı. Dörtlü saklama kabı seti, toplam yüz yirmi lira. Dörtlü mutfak çeyiz seti, seksen lira. Mutfak saklama kabı, altı adet, toplam yüz yirmi lira. Salata kurutucu, kırk lira. Mum balkabağı çiçekli set, doksan lira. Çok amaçlı banyo düzenleyici, iki yüz altmış lira. Xiaomi fritöz, üç buçuk litre kapasiteli, üç bin doksan dokuz lira fiyatı. Yuvarlak ayna, iki farklı rengi bulunmakta, iki yüz doksan lira. Ahşap standlı dekoratif kahvelik, yirmi sekiz lira. Ayaklı laptop sehpası, doksan lira fiyatı. Masaüstü üçlü set, toplam kırk lira. Pratik mutfak gereçleri seti, toplam kırk dokuz lira. Kesim panosu, on dokuz lira. Atılı çekmece içi düzenleyici saklama kutusu, elli lira. Döküm granit kek kalıbı, seksen lira. Çam baharatlık seti, kırk lira. yirmi dört adet plastik askı, toplam doksan dokuz lira.
Kili kesme tahtası, yüz on lira fiyatı. Kelepçeli kek kalıbı, yirmi altı santim boyutunda, kırk dokuz lira. Asimetrik ayna, doksan lira. Hava nemlendirici, kırk dokuz lira. beş parça banyo seti, toplam yüz lira. Ahşap saplı hamur açıcı, otuz lira. Közleme tavası, yirmi iki lira. Duş duvar rafı, yapışkanlı, seksen lira fiyatı. Çarşaf takımı çift kişilik, altmış lira. Kurulama bezi, on dokuz lira. Karaca waffle makinesi, iki yıl garantili, dokuz yüz lira fiyatı. El tipi rondo, yüz kırk lira. Döküm demir yuvarlak tencere, yirmi dört santim boyutunda, yüz otuz lira. Sabunluk vantuzlu, on bir lira. Dolgulu yastık, iki adet, toplam elli beş lira. Çok amaçlı oyuncak dolabı, dört yüz doksan dokuz lira. Kek kalıbı, yirmi iki santim boyutunda, seksen lira. dört katlı plastik köşe rafı, altmış lira. Tuz karabiber baharat değirmeni, yüz yirmi dokuz lira. iki adet yağlık seti, toplam seksen lira. Cam ayaklı sunum kasesi, otuz dokuz lira. Telefon raflı tuvalet kağıtlığı, yirmi dokuz lira. Akıllı dijital masa saati, seksen lira. Vakum kapaklı cam kavanoz, iki. Yuvarlak masa, altmışa altmış altı santim boyutunda, iki yüz dokuz lira. Ekmek kızartma makinesi, altı yüz lira. Portatif buharlı kırışık giderici, iki yıl garantili, dört yüz kırk lira. Granit tava, otuz santim boyutunda, yüz kırk dokuz lira fiyatı. Wok tava, yirmi sekiz santim boyutunda, dört yüz lira fiyatı. Otomatik sabunluk, iki farklı rengi bulunmakta, doksan dokuz lira. Altılı linka çay bardağı, kırk dokuz lira. Metal banyo havlu askılı, yirmi dokuz lira. Dijital çalar saat, yüz seksen lira. Banyo köşeliği, yirmi lira. Espresso kahve makinesi, yüz on dokuz lira. Borcam dikdörtgen fırın kabı, altmış lira. altı parça spatula seti, toplam doksan dokuz lira.